Bilinmeyen Hitler, Aytunç Altındal, Kitap Önsözü. Adolf Hitler, istatistiklere göre İsa Mesih'ten sonra hakkında en çok yayın yapılmış kişidir. Hitler'le ilgili 50 binden fazla yayın vardır. Bu durumda yeni ve bilinmeyen ne kalmıştır diye sorulabilir. Oysa bu yayınlarla ilgili karşılaştırmalı bir döküm yapıldığında daha pek çok yeni ve bilinmeyen olayın tarihin sis perdesinin ardında gün ışığına çıkartılmaya beklediği anlaşılır. Bunun nedeni birçok belgenin uzun yıllar kamuoyundan gizlenmiş olmasıdır. Bu belgelerden çoğu özellikle 1991'den sonra açıklanmaya başlandı ve tarihçiler yıllardır kesin doğru kabul ettikleri birçok bilginin ve yorumun artık geçersiz olduğu kanısına vardılar. Örneğin önde gelen Nazilerden Adolf Eichmann, 1947-1951 yılları arasında Amerikan gizli servislerinin bilgisi dahilinde Amerika'da yaşamış ve 1958'de Arjantin'e kaçırılmıştı. 1947'de Macar hükümeti Amerika'ya başvurarak Eichmann'ın bu ülkede olduğunu ve iadesini istemişti. Amerikalı yetkililer Macar hükümetine yanıt bile vermemişler ve Eichmann'ın kaçırılmasına göz yummuşlardı. 1961 yılına kadar Eichmann'ın ölü olduğu sanılmıştı ama o başka bir kimlikle Arjantin'de yaşamıştı. Eichmann daha sonra İsrail Gizli Servisleri tarafından yakalandı ve idam edildi. Amerikalıların Eichmann dosyasını gizledikleri ancak 2000 yılında açıklandı. Bu kitapta anlatılan nedir? Öncelikle şunu vurgulayalım. Bu kitapta bazı yeni belgeler, bulgular ve bilgiler var. Fakat bu kitap yeni bir Nazizmin tarihi değil. Kitapta Hitler'in 1933'e yani iktidara getirildiği yıla kadar olan hayatından kesitler var. Ağırlıklı olarak da Hitler'in ailesi ve bu ailenin geçmişi var. Hitler nasıl bir ailenin çocuğuydu? Bu soru araştırıldı ve ortaya kelimenin tam, tam anlamıyla garip bir aile yapısı çıktı. Kitabın bu ilk bölümünde o denli karışık olaylar var ki okur bu ilk 30 sayfada pes etmezse kitabın sonunu rahatlıkla getirebilir kanaatindeyim. İkinci olarak kitapta Hitler'i siyaset sahnesine çıkartan gizli bir okült örgütü anlatılıyor. Okültizm yani gizli ilimler Nazilerin iktidara gelmesinde çok önemli bir rol oynamıştı. Fakat yakın zamana kadar Nazizmin bu yönü tarihçiler tarafından ya hiç bilinmemiş ya da görmezden gelinmişti. Bu bölümde Hitler'in Almanya'nın ve dünyanın başına gökten zembille inmediği belgeleriyle açıklanıyor. Nazi dönemine tanıklık etmiş bir Alman tarihçinin sözleriyle belirtirsek Hitler bir iş kazası değildi.
Üçüncüsü, bu gizli okült örgütünü kuran, yöneten ve Hitler'e iktidar yolunu açan bir kişinin hiç değinilmemiş, hep gizli tutulmuş bazı yönleri ilk kez bu kitapta belgeleriyle dünya kamuoyuna açıklanmaktadır. Bu belge ve bilgileri Amerikalı, İsrailli, Alman ve diğer ülkelerin araştırmacılarından önce Türkiye'li okurlar öğrenecekler. Bu bana ayrı bir mutluluk veriyor. Sözünü ettiğim bu gizli okült örgütünün adı Thule Gesellschaft'tır ve onun kurucusu da tarihçilerin esrarengiz baron diye tanımladıkları Baron Rudolf von Sebottendorf'tur. Bu kişi gerçekten de çok esrarengiz bir adamdı. Kitabı okuyunca hak vereceksiniz. Hitler'in gerisinde perde arkasında onu yönlendiren Thule adlı gizli bir örgütün bulunduğuna dikkati ilk çeken akademisyen Doktor Reginald Phelps olmuştur. Phelps 1963'te Journal of Modern History dergisinde Thule'yi ve Sebottendorf'u anlatan uzun bir inceleme yayınlamıştı. Bir yıl sonra Alman tarihçi Dietrich Bronder bu konuyu inceleyen bir kitap yayınladı. Bronder çalışmasında Thule'nin çok tehlikeli fakat tarihçilerin dikkatinden kaçmış gizli bir okült merkezi olduğunu anlattı. Bu örgütün kurucusu Baron Rudolf von ise eşi bulunmaz bir konspiratör olarak tanımlandı. Öyleyse nasıl olmuştu da bu tehlikeli ve esrarengiz kişi bunca yıl tarihçilerin dikkatinden kaçmayı başarmıştı? Bunun yanıtı söz konusu kişinin yaşamı ile ilgili bazı önemli bilgilerin bir ülkenin derin devletinin arşivlerinde özenle gizlenmiş olmasıydı. Bu ülkede Türkiye'ydi. Bronder'in kitabından sonra aynı konuyu işleyen başka kitaplarda yayınlandı. Bu kitaplardan 5'i Amerikalı, 4'ü de Avrupalı tarihçiler tarafından kaleme alınmıştı. 1989'dan sonra özellikle Avrupalı ciddi televizyon kanalları Nazizm ve okült bağlantısını işleyen diziler ve belgeseller hazırladılar. Örneğin Avusturya Devlet Televizyonu tarafından hazırlanan dizide Thule oldukça ayrıntılı bir şekilde ele alınmıştı. Daha sonra Kanadalı ve Amerikalı özel belgesel yapımcıları da bu konuyu işleyen diziler hazırladılar. Gördükleri büyük ilgi üzerine haftalık video kasetleri ve dergiler çıkarmaya başladılar. Günümüzde internette Thule ve Sebottendorf'la ilgili müthiş bir komplo teorileri yayımlanmaya başladı ve bu bir yarış haline aldı. Sebottendorf gerçekten de bir konspiratör ve okült ustası mıydı? Bu sorunun yanıtı evettir. Sebottendorf ve Thule olmasaydı ne Nazi Partisi, ne Hitler, ne Holocaust, ne de milyonlarca ölü olurdu. Sebottendorf ve Thule Adolf Hitler'i arkasından iterek tarih sahnesine çıkartan göze görünmeyen güçlerdi.
Öyle ki Hitler'i iş başına getiren kadrodaki ilk 10 kişinin tamamı bu gizli örgütün üyeleriydiler. Bunların arasında Dietrich Eckart'ı, Alfred Rosenberg'i, Rudolf Hess'i, İçişleri Bakanı Wilhelm Frick'i ve Hitler'in avukatı Hans Frank'i Polonya kasabı olarak anılır, saymak yeterli olur sanırım. Alman akademisyen Klaus Kreiser'in yazdığına göre Sebottendorff Hitler'in hem yol göstericisi hem de rakibi olmuştu. Başka bir Alman tarihçiye George L. Mose'ye göre de Thule örgütü Alman İşçi Partisi kurarak Nazilere iktidar yolunu açmıştı. Bu parti kısa bir süre sonra Hitler'i genel başkanlığa getirdi ve adını Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştirdi. Thule'nin 1200 kadar aristokrat ve zengin üyesi bu partiyi perde arkasından destekledi ve bu üyeler Adolf Hitler'i iktidara taşımadan önce Thule'nin dünya görüşüne uygun olarak eğittiler. Bilinmeyen Hitler'de tarihin en şaşırtıcı liderlerinden biri olan Adolf Hitler'in alışılmadık bir portresini okuyacaksınız. Ailesiyle ve yetiştiği ortamla ilgili dünyada az bilinen, Türkiye'de ise bilindiğini sanmadığım bazı garip özelliklerini bulacaksınız. Daha önemlisi çeşitli sahte kimliklerin ardına saklanarak kendisini tarihten ve akademisyenlerden on yıllarca gizlemeyi başarmış bir casusun yaşamını ve Türkiye'deki faaliyetlerini öğreneceksiniz. Bu kişi Hitler'in yol göstericisi ve rakibi olan Baron Rudolf von Sebottendorff'tur. Baron Rudolf von Sebottendorff Türk vatandaşıydı. Sebottendorff ile ilgili bazı resmi belgeler işte ilk kez bu kitapta dünya kamuoyuna açıklandı. Bilinmeyen Hitler alışılmadık bir kitaptır. Kendi alanında bir ilktir. Adolf Hitler'e ve Nazizme yerleşik bakış açısında bir değişiklik yapıp yapamayacağını ileride göreceğiz. Bu kitabı niçin yazdım? Bu kitapta yer alan olaylardan bir bölümü 1992-1994 yılları arasında Milliyet, Cumhuriyet ve Sabah gazetelerinde dizi yazılar olarak yayınlandı. Bu dizilerin yayınlanmasından sonra başta Yahudi cemaati olmak üzere yurt içinden ve dışından belirli kişiler benimle temas kurdular. Bunların arasından bana özel bilgileri vermek nezaketini gösterenler de çıktı. Bu konuyu yazmamamı isteyenler de oldu. Destekleyenler de, engellemeye kalkışanlara da teşekkür ediyorum. Yurdunu seven bir yazar olarak görevim bu kitabı yazmaktı. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Kitapta kültürel karamsarlık diye tanımlanan bir çıkış noktası daha var. Adolf Hitler, Almanya'da kültürel karamsarlığın egemen olduğu bir dönemin ve ortamın ürünüdür. Adolf Hitler'in günümüzde etkisini hala sürdürüyor olması onun esrarengiz karizmasından değil, benzer bir kültürel karamsarlık ortamının sürgit olmasındandır.
Yeni Hitlerler istemiyorsak önce onları yetiştirenleri ve bazı yeraltı okült örgütlerinin toplumlara aşılamaya çalıştıkları kültürel karamsarlık ortamlarını ve araçlarını iyi analiz etmeliyiz diyorum. Bilinmeyen Hitler'i İngilizce yazdım. 9 yıllık bir araştırmanın sonucudur. Türkiye'deki dostlarım kitabın önce Türkiye'de yayınlanmasını istediler. Bu nedenle kitabı Türkçe'ye çevirdim. Bu kitaba emeği geçen pek çok insan var. Başta araştırmalarıma yardımcı olan çeşitli ülkelerdeki dostlarımı anmak istiyorum. New York'ta, Berlin'de, Mexico City'de, Kahire'de, Bern'de, Londra'da, Malta'da ve Paris'te bana yardımcı olan dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'da görev yapmış ve Nazizm konusunda uzman bir yazar olan Bruce Lee kitabın metnini okudu ve bana yol gösterdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Zarela Martinez, Meksika'da ve New York'ta bana çok yardımcı oldu. Onun adına da özel olarak anmak istiyorum. Yeşim Berkün kitabın İngilizce bilgisayar yazılımını yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu uzun ve gerçekten de zahmetli araştırmayı tamamlamaya beni teşvik eden dostlarıma, değerli kültür adamı Yener Yılmaz'ın şahsından çok teşekkür ediyorum. Cengiz Artam'ın ise özel bir yeri var. Biliyorum bu kitabın gerçekleşmesini en fazla isteyenlerden biri de oydu. Onların ve diğer dostlarımın gayret verici destekleri olmasaydı bu kitabı tamamlayamazdım. Aynı şekilde bazı önemli kaynaklardan yararlanmamı sağlayan değerli bakan ve milletvekillerimize ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli personeline çok teşekkür ediyorum. Bana gösterdikleri anlayışı her zaman takdirle anacağım. Her kitap yazar için bir heyecan ve esin kaynağıdır. Bana esin kaynağı oldukları için Zeyno'ya, Emine'ye ve Ahmet Mustafa'ya iyi ki varsınız diyorum. Günseli Tarhan'ın ise bu kitabın yazılmasına kendine özgü realizm anlayışıyla somut bir katkısı oldu. Ona da uyarılar için çok teşekkür ediyorum. Aytunç Altındal, İspilandit, 11 Ağustos 2000. 9. baskı için açıklamalar. Bilinmeyen Hitler'in 9. baskısı için bir ön söz yazmam istendi. Kitabın bu denli yaygın okunacağını düşünmemiştim. 18 ayda 9 baskı yapmasına doğrusu ben hem şaşırdım hem sevindim. Bilinmeyen Hitler okunması güç, hatta okültizm, gizli ilimler ile ilgili akademik içeriği nedeniyle de alışılmadık tarzda zor bir kitaptı. Nasıl olduysa oldu bilmiyorum. Okurlar ilgi gösterdiler ve kitap bir süre için yayın evlerinin çok önemsedikleri en çok satanlar listesinde yerini aldı.
Kitabın yayınlandığı Ekim 2000'den bugüne değin, yani Nisan 2002'ye kadar geçen dönemde kitapla ilgili bazı gelişmeler oldu. Bunları aktarmak istiyorum. Sayın Yılmaz Karakoyunlu, Sabah gazetesinde yazdığı bir yazıda Kasım 2000 yılında kitabın indeksinin olmayışını eleştirdi. Haklıydı. Ancak kitapta yaklaşık 480 kişinin adı geçiyor. Bunlara karışmış oldukları olayları da eklerseniz 700 kişilik bir indeks hazırlamak gerekiyor ki bu da teknik olanaklar açısından ne yazık ki yapılamamıştı. Bu konuda okurlardan özür dilemekten başka yapabileceğim bir şey yok. Bilinmeyen Hitler ile ilgili ilginç bir yorum bir İsviçre gazetesinde yer aldı. Hitler'le ilgili Türkçe basılmış bir kitap hakkında yabancı dilde bir yorum ilk kez yapılıyordu. İsviçre'nin haftalık Yahudi dergisi JV'de araştırmacı Vivian Berg imzasıyla yayınlanan yazıda Aralık 2000 yılı kitapta yer alan iddiaların ve belgelerin çok dikkat çekici olduğu uzun uzadıya anlatılmıştı. Bilinmeyen Hitler'in yayınlandığı Ekim 2000'den sonra Hitler'in anavatanı Avusturya'da Hitler ve okültizm bağlantısını inceleyen iki akademik eser yayınlandı. Bunlardan biri Eduard Guggenberger'in 3. Reich'ın Okültist Öncüleri, Yol Göstericileri idi. Kitap Viyana'da Mayıs 2001'de Uberratur Yayın Evi'nce çıkarıldı. Bu kitapta bilinmeyen Hitler'de yer almayan bir iddia vardı. Yazara göre Baron Rudolf von Sebottendorf'un casus olarak kullandığı kod adı Hahavahi veya Hakawaki idi. Ben araştırmalarım sırasında böyle bir kod adına rastlamamıştım. Türkiye'deki Alman gizli istihbarat örgütlerinden hangisi baronu bu adla tanıyormuş ben bulamadım. Olsa olsa bir takma ad lakap olabilir bu. Aynı kitabın 88. sayfasında ise Baron Sebottendorf'un 2 yıl süreyle Türkiye'de Meksika Devleti'nin Fahri Konsolosluğunu yaptığı belirtiliyor ki bu bilgi yanlıştır. Bilinmeyen Hitler'in ekler bölümünde yer alan ve bana Meksika Dışişleri Bakanlığı tarafından verilmiş olan resmi yazıda bu fahri konsolosluk görevinin Guggenberger'in iddia ettiği gibi 2 yıl değil sadece birkaç ay sürdüğü açıkça gösterilmiştir. Ayrıntıları kitapta bulabilirsiniz. Yine Avusturya'da yayınlanmış olan ikinci kitap ise daha önce eksiklerle çıkmış olan bir kitabın gözden geçirilmiş ve genişletilmiş yeni baskısıydı. Bu da Wilfried Daim'in Hitler'in Fikirlerini Aldığı Adam, JLL adlı kitaptır. Kitap Kasım 2001'de VMA Verlag tarafından yayınlandı.
Bu kitapta JLL'nin yazı yazmasının ve konferans vermesinin 1938'de Hitler tarafından yasaklandığı belirtiliyor. Doğrudur. Hitler okült aleminde ünlenmiş kişilerden bu meyanda JLL'den de birçok fikir çalmıştı. Hitler iktidara gelince kendi karanlık geçmişiyle ilgili bilgilere sahip olan herkesi öldürtmüştü. Kendisinden plagiarizm yaptığı JLL'yi de sadece susturmuş, JLL şanslıymış doğrusu. Bu kitapta yeni ve şaşırtıcı bilgi ise şudur. Yazarın belirttiğine göre Hitler'in kendisinden en çok esinlendiği Liebenfels'te tanışmak isteyen bir genç lider adayı daha olmuş. Bu da Avrupa'daki Bolşeviklerin başı Lenin'miş. Dayım yazdığına göre Lenin, JLL'in ve diğer okülistlerin kitaplarını okumuş, o yıllarda Teozooloji diye bir okült dalıyla adını ünlendirmiş olan JLL ile tanışmak istemiş. Lenin'in ezoterik ve okültik ilimlere ilgi duymuş bir lider olduğunu daha önceden biliyordum. Ve bunu 1979'da bir kitabımda yazmıştım. Haşhaş ve Emperyalizm kitabımda. Ancak Lenin'i Hitler'in gözde yazarı Liebenfels ile tanıştıran kişinin kimliği beni şaşırttı. Yazara göre bu kişi ünlü Helena Petrovna Blavatska'ymış. Buna inanmak biraz zor geldi ve garipsedim. 1831 doğumlu Blavatska, Rusçası böyle, 1891'de Amerika'da öldüğüne göre Lenin ile JLL'i ne zaman nerede tanıştırmış olabilir pek ihtimal veremedim. Yazar da tanışmanın yerini ve tarihini vermemiş. Yeri gelmişken Blavatsky hayranlar için kısa bir not yazayım. Genç Blavatsky 1850'de bir Rus dans ve sirk grubuyla İstanbul'a gelmiş ve burada uzunca bir süre yaşamıştı. İslam ezoterizmi ve okültizmi konularında İstanbul'da bilgiler edinmişti. İstanbul'dan Hindistan'a ve Tibet'e gitmiş ve orada 10 yıl kaybolmuştu. Bilinmeyen Hitler'le ilgili aynı adı taşıyan The Unknown Hitler bir kitap daha var. Bu kitabın yazarı Polonya asıllı bir gazeteci olan Wolf Schwarzwaller'dir. Ancak onun kitabının ilk yani özgün Almanca baskısı Hitlers Geld, Hitler'in Serveti adıyla yayınlanmıştı ve kitabın ana konusu Hitler'in edindiği büyük servetin kaynaklarının araştırılmasıydı. Kitap 1989'da yayınlanmıştı. Yazar yeri geldikçe Thule örgütüne ve Baron Sebottendorf'a göndermeler yapmıştı. Bu kitapta da benim kitabımda yer almayan ilginç bir bilgi var. Onu da aktarmadan geçmeyeyim. İngiliz soylusu Lord Redesdale'in 6 kızından biri olan Unity Walker Mitford, Adolf Hitler'e aşık olmuştu. Hitler genç kızın bu ilgisini karşılıksız bırakmış, kız da tabancayla kendisini vurarak intihar etmişti. İşte bu genç kızın ablası Diana, ünlü İngiliz faşisti Oswald Mosley ile evliydi.
Genç Unity Mitford ablasıyla faşist eniştesini Berlin'e davet etmiş ve onlara Hitler'le tanıştırmıştı. Daha ilginci bu tanışmanın yapıldığı günlerde ise Unity'nin diğer ablası Jessica de Churchill'in birinci dereceden kuzeni Edmond Romilly ile nişanlanmış. Bu bilgiyi de araştırmacılar için ekliyorum. Sıra geldi en ilginç gelişmeye. Bilinmeyen Hitler'de Hitler'in babası Alois'in kuvvetle muhtemel Alman veya Avusturya asıllı değil, Çek asıllı olduğunun altını çizmiştim. Bu görüşümü doğrulayan bir belge, bilgi geçtiğimiz aylarda Amerikalı araştırmacıların ilgisine sunulmuş. Amerika'daki bir dostum CIA arşivlerindeki Hitler'le ilgili bir gizli dosyadan Classified, yayın yasağı konulmuş gizli bilgi olmaktan çıkarıldığını bildirdi. 3 Aralık 1942 tarihli bu gizli raporun üzerindeki 60 yıllık yayın yasağı kaldırılmış. Dosyanın mikrofilm katalog giriş sayısı OSS bölü CIA 069 59 59 30 olarak bildirilmiş ve yasağı kaldırma tarihi de anlaşılan 2 yıl sonra yürürlüğe girmesi kaydıyla Mayıs 18 2000 olarak düzenlenmiş. Bu belgede Hitler'in babasının Çek asıllı olduğu belirtilmiş. Bilinmeyen Hitler'de ırkçılığın ve Nazizmin temelindeki okült geleneğini ve bununla birlikte gelişen gizli bir örgütün dünyanın başına ne gibi dertler açtığını anlattım. Bu tip gizli örgütler ilginçtir ki günümüzde geçen yüzyıldan daha etkili durumdadırlar. Örneğin P2 Mason Locası ve Amorc gibi okült örgütleri devlet egemenliğine ortak baskı grubu yapılarıyla devletin iktisadi, siyasi, toplumsal, tarihsel ve kültürel gelişmelerine müdahale edebilmek ve onları kendi istekleri doğrultusunda yönlendirebilmek arzusundadırlar. Kitapta somut bir olguyu belgelendirerek bu tehlikeye değindim. Umarım bir yararı olmuştur. Kitabın ekler bölümünde yer alan ilk fotoğrafta görülen 3 kişiden ortadaki şahsın tanınmadığını yazmıştım. Oysa bu kişiyi tanıyorduk ama belirli bir nedenle adını yazmamıştım. Şimdi yazıyorum. Söz konusu kişi Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Killigil Paşa'dır. Benzer şekilde ekler bölümünün 3. sayfasında yer alan Baron Sebottendorf'un büstünün yapılış tarihi de yazılmamıştı. Bunun da 1926 olduğunu öğrendim, ekliyorum. Bilinmeyen Hitler'in yeni baskılarını gerçekleştiren Yeni Avrasya Yayınları'nın yöneticilerine ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Başka bir kitabın ön sözünde buluşmak dileğiyle. Aytunç Altındal, İstanbul.